Ay, ay.
Evet, doğada olduğumuz için biraz
Biraz serinledik.
Serin, yağmur havaları şey yapmıyor. Biz de böyle.
Zaten Abdal Musa'nın ilk günü ayağınız bereketle geldi buraya. Güzel bir yağmur yağdı. İnşallah bugün de yağar, güzel olur.
Oo, Haşim Baba'nın kerametleri.
Evet. Vallahi. Erik
Nasıl görünüyoruz Baba Sultan oradan? Harika.
Ya Hızır. Bu nasıl bir şey?
<laughs>
Başladı mı?
Başladı. Sen
Tamam. İyi. Pirin nimeti üzerinize olsun.
şimdi eyvallah cümlemize cümlemize.
Güzel kelamlarınız olsun.
En son cümlemizden başlayacağız. Çünkü sen bu süt ama o söyleşi en son bir dakika almamıştı.
Ondan önce evet gitmiş, onu anlatacağız gene de. Dedim ki ara verince erik de koyalım, hem bir zamana tanıklık edelim bu zamana.
Heh.
Babam çok güzel erikler dikmişti. Babam çok ağaç dikerdi. Sanki dağda kestikleri ağaçların şeyini yerine yatırır gibi, böyle hani özrün diler gibi çok ağaç kesmişler çünkü meslekleri gereği. O yüzden başta ceviz olmak üzere çok ağaç dikerdi. Babamın çok güzel erikleri vardı. Bizim evin ilerisinde yanında öz akardı biliyorsun. Öz diye bir sular akardı eskiden. Öz derdik buna. Onun başında bir ağaç vardı, erik ağacı. Burada papaz eriklerine, o güzel eriklere telgraf eriği denir.
Hmm.
Babam öyle derdi. Bu telgraf eriği bir düşük kalite telefon eriği derdi. <laughs> Onu nasıl babam mı koydu yoksa öyle miydi gerçekten bilmiyorum. Ben babamdan duydum ama. Hatta bir şiir yazmıştım. Erik zamanıdır şimdi köyde bizde. Babamın diktiği yemyeşil telgraf erikleri ellerimizde. Erik ağacının yanından öz akardı. İçi vırak vırak kurbağa. Babam aşağıdan bakardı. Düşmen ha. Şimdi öz de kurudu, erik de. Düşmek istiyorum baba. Gitme.
Ay.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Bütün erikler onunla beraber olsun, yoldaş olsun. <laughs> Vallahi.
Çok çok güzel.
Asım Çözüm.
Evet, tahtacılar.
İkisi de gerçekten yani doğaya çok tutkun insanlardı. Şimdi bir dakika öncesini tabii kaydını almamış olduğumuz için oradan tekrar alalım. Hani dedim ya bana acı ot yeri demelerinin başka bir nedeni de ben 5 yaşındayken süt tenceresine düşmüşüm. Teyzem gelmiş, Elif teyzem, Nur'da yatsın o da. Beni sevmeye gelmiş. Ben de bu oyuncak var bir tane, ucunda sopa, sopanın ucunda bir tane tekerlek çıt çıt diyor öten. Onu şey gibi sürüyorum. Sopa yok da araba gibi sürüyorum. Sevdirmek istememişim herhalde çocuk aklımla. Geri geri gidince annemin yeni ocaktan indirdiği 20 kiloluk süt tenceresinin içine düşmüşüm böyle.
Geri geri oturmuşum. Ondan sonra üstümüzde pazen pijamalar. 2 tane hem de bende. Uzun bir koridorumuz vardı. O koridor boyunca götürüyor. O anda çıkarsalar belki bir şey olmayacak. Orada bir çıkarıyorlar ki zaten 5 yaşında bir çocuk. Zaten çok cılızdım. Hep cılızdım. Yani hep yemez miydim ne bileyim, yerdim de mi et tutmazdım bilmiyorum ama hep cılızdım. Sonra beni dayımın bir gazi dayım vardı. Kolunu kaybetmiş savaşta galiba. Onun arabasıyla, Anadolu arabasıyla götürdüler Elmalı'ya, hastaneye. Böyle bir şey gibi, tabut gibi diyeyim yani, ya da ne diyeyim şey gibi, semer gibi, özür dilerim, tabut nereden çıktı? Semer gibi bir demir koyarlardı. Üstüme öyle örterlerdi. Tedavi tabii oldukça zor. Çünkü çok ileri derecede yanık.
Bayağı yanık, ağır bir yanık.
Aha. Annem işte tuvalete götürmek istermiş. İşte, ha yok dermişim ama pansumancı girince içeriye işte yatağa, çocuk aklı. Derdi ki böyle şeyine eskiden tabii şeyde şırıngalarda iğnelerin kaynatıldığı bir zamanda 40 kere sokmuşlar çıkarmışlar. Yani 40 şeydir ya, böyle bir ortalama şeydir. Annem orada bayılmış yatağın alt ucunda. Meğerse iğnenin ucu tıkalıymış. Sonra demişler ki iyileşmiyor. Şuradan et keseceğiz. Yani doku alacağız. Kızgın demirle buraya yama yapacağız. Eskiden çizmeleri falan, lastik babuşları öyle biz yamalardık. Kızgın demirle şöyle ucundan annem ısıtıp şey yapardı maşayla. Annem izin vermiyorum demiş. İstemiyor. O zaman götür evinde ölsün demişler. Ve beni o halde çok kötü durumda Antalya'ya götürmüşler. Orada da Dönesi, hep bugün ölenleri andık. Nurda yatsınlar. Dönesi nene vardı. Gene akrabamız oluyor. O da kocası hastanede. Ona pırtı almaya geliyor mahalleye. Kızılarık'ta oturuyor bizimkiler. Beni bir görüyor. Çok kötü. Artık 75 yılı herhalde. O terör zamanları, sokağa çıkma yasaklarının falan filan olduğu zamanlar. Diyor ki bana şey getirin, gres yağı getirin. Teyzemin kocası şeydi, Özcan amcam, o da nurda yatsın, taksiciydi. O gitmiş, gres yağı getirmiş. Böyle bin bir güçlüklerle. Beni pro sabunu derlerdi. Eskiden o lüks sabunları. Onunla o şeyde teneke ilenlerde çimdirmişler. O deri döküntülerini iyice temizledikten sonra kat kat çarşafları gres yağı sürüp ona sarmak suretiyle yatırmışlar. 11 saat uyumuşum. Hiç uyumayan çocuk 11 saat uyumuşum. Hatta ayna falan tutmuşlar. Öldü mü kaldı mı diye. Ve ondan sonra yavaş yavaş dokular kendini onarmış, iyileştirmiş.
Öyle bir mucize.
Abi. Oh.
Herkesin hayatında mucizeler vardır. Mucizenin sayısı da bu arada evrensel sayısı 777. Ben bu yaşımda bunu öğrendim.
Ben de 7'yi severim ama bilmiyorum.
Evet, ortaokuldaki şeyim de numaram da 777 idi. 777. Hep hayatımızda mucizeler var olsun.
7.
Evet, bunu dinleyenlere de bir armağan olsun. 4 tane 8 de ilahi korumadır. Kendinizi ilahi olarak korumaya alabilirsiniz.
Peki Ankara, evet, Ankara'ya okula dönelim.
Bunlar, evet.
Okulda ne vardı? Okul halk bilimde.
Evet.
Hocalar, insanlar, öğrenciler neler anladınız, neler dinlediniz, neler öğretti okul?
Okuldan ziyade aslında Ankara benim için çok bambaşka bir dünyaydı. Yani köyden gelmiş bir çocuk olarak tabii yani evlerine çok önemli aydın insanlar gelmiş olsa da şehri kendin yaşaman çok farklıydı ve kendi mücadeleni kendin vermen. İşte bir dediğim gibi şeye gittik, özel yurda kaydolduk. Sonra 3 ay sonra ben devlet yurduna geçtim. Bir şekilde nasıl oldu onu da bilmiyorum. Babam 60 lira para yollardı. Ziraat Bankası'nda ortak bir hesap açtık. Oraya gelirdi ve babamın emeğini kıyamadığım için çok ölçülü yaşardım, dikkatli yaşardım.
Evet.
Bazen arada buradan bir şeyler yollarlardı. Yiyecekler tanıdıklarla. Bazen tanıdıkların evine giderdim. Beni kollayan çoktu ve yani çok lezzetli şeylerdi gerçekten onların yolladığı. Diyeceğim bir şey vardı. Aklıma gelmedi.
Ankara okul.
Evet.
Peki böyle yıllar okudunuz. Sonrası?
Okuduk. Sonra Ankara'da kalmak istedim ben.
Hı.
Ankara tabii insan arkadaşları var, yeni bir çevren var. Orada yani anıların var, gelmek istemiyorsun. Ama abim eşinden ayrıldığı için babam yalnız kaldı. Abim eşinden ayrıldıktan sonra daha doğrusu çocuğuna yakın olmak için Antalya'da bir iş buldu. İhtiyacı olduğundan değil ama çocuğuna yakın olmak için bir vesileydi. Orada zaten evimiz vardı. Abimin, babamın verdiği, aldığı. Orada kalırken ben babamı kıyamadım ve geri geldim. Üniversite bittikten sonra orada çalışıyordum. Geldim babama destek olmak için. Zaten hep bizim babamın yakın çevresindeki insanlar şey derlerdi. Keşke sen babanın oğlu olsaydın. Böyle bir çok yakın olduğundan bir de böyle hani erkek gibi her şeyi yapmayı sevdiğimden herhalde. Öyle derlerdi. Hani benim diyaloğum onlarla farklıydı. Abimin de mutlaka kendi dili vardı ama ne bileyim ben bir şeydim böyle kız çocuğu olmanın da avantajıyla onlara daha yakındım belki de. Civciv. Ondan sonra ben geldim babamla beraber 1,5 yıl çiftçilik yaptım. İnek sağdım, inek bacağımı şey yaptı, tepti, morardı, yeşerdi, sarardı.
Morardı. <laughs>
Babam mesela şeyden düşerken, Merdivenden işte üç ayaktayız, merdivenden düştüm. Ben mi düştüm şimdi hatırlamıyorum. Yani babamla öyle iç içe geçtik ki öyle çok şey paylaştık. Gerçekten birlikte çalışmak.
Yaşamı paylaştım.
Evet. Tabii küçükken de tabii ben işlere okuldan arta kalan zamanlarda bakıyordum ama mesela dedim bugün inekleri otlatırken o inekler otu öyle bir biçerlerdi ki dilleriyle benim ot sevdam ta o günlerden geliyormuş demek ki.
Koştururdu.
İmrenirdim onlara.
Sevgiyle, imrenmeyle.
Çok, çok severdim.
<laughs>
Yani ama o dönem daha bir farklıydı. Sonra Kültür Bakanlığı'nın sınav açtığını öğrendik biz. Nasıl öğrendik onu da hiç hatırlamıyorum. Şimdi geçmiş gün. Babamın zamanında şey olmuş, babama derlemeye gelmiş insanlar bizim yöneticilerimizdi Kültür Bakanlığı'nda. Babam şimdi tereyağı, bal falan bir şeyler aldı. Çam sakızı, çoban armağanı buradan hediye gittik biz babamla Ankara'ya. Orada sınava gireceğiz. Babamı tabii çok şeyle karşıladılar. O eski Milli Kütüphane'nin müdürü mü olmuş Güner Sernikli. Bizim Zümrüt Nahya Genel Müdür Yardımcılığımızı yapmış. Çok güzel insanlar. Öğrencilikten hemen sonra girdiklerinde bakanlar babamın yanına gelmişler. Onlar tabii Hamza Baba diye bizi yere koymadılar. Babamı çok şeyle karşıladılar. Ve o hediyeleri verdi, dediler ki Hamza Baba biz tabii seni çok seviyoruz. Canı gönülden yaparız ama bunları yapacak yetkinlikte insanlar değiliz. Sen o zamanki Fikri Sağlar, Kültür Bakanı, sen Fikri Sağlar'a en yakın insana gideceksin. Kimdir? Dış İlişkiler Daire Başkanı Hadiye Nugay diye bir hanıma gittik biz.
Hadiye Nugay.
Evet. Ulus'taki Kültür Bakanlığı binasına dediler ki Hadiye Hanım yok, siz buyurun makamına geçin oturun. Şimdi mümkün mü? Kapısından baktırmazlar insanı. Biz makamına geçtik, oturduk. Sonra Hadiye Hanım geldi. Böyle çok tatlı, ufacık tefecik böyle etekleriyle bir hanım dedi ki buyurun dedi, makamına geçti. Babam da karşısında oturuyor. Dedi ki hanım kızım biz köylüyüz dedi. Böyle böyle dedi, sınav açılmış dedi. Benim kızım dedi sınava girecek dedi. Bize yardım et dedi. Şimdi makamından kalktı geldi babamın karşısındaki yeri koltukta böyle yanaklarını sıktı. Dedi ki uuu dedi, ne kadar sevimli bir yüzün var. Dede Korkut kitaplarından fırlamış gibi dedi. Sen dedi merak etmem dedim. Sen git dedi. O işi dedi bize bırak dedi. Sen rahat ol dedi. Biz gittik. Sınavda bana yardım ettiler. Sınavında, yazılı sınavda. Mesela çok iyi hatırlıyorum. Akdeniz bölgesi içinde olduğunu bilmediğim Kahramanmaraş'ın o sınavda fehmine vardım.
Akdeniz bölgesinde olduğunu öğrendim.
Evet, bilmiyordum. Ona yardım ettiler, bunu biliyorum. Bir de sözlü sınavda arkadaşlarım giriyor.
Yasama, yürütme, yargı sorgular diye yüzleri yerde çıkıyorlar dışarıya. Biz ne biliriz biz halk bilimci yasama, yürütme, yargıyı. Ben girdim. Ortada işte sınav komisyonunda iki hanım bir bey var. Bana sordular işte nerelisin? Okulda hangi mezuniyetinde hangi tezi yaptın? Ben dedim ki köyümün monografisini yaptım. Köyün özelliği nedir? Köyüm işte Tahtacı Türkmen köyüdür. Abdal Musa tekkesine, dergahına yakındır falan filan.
Evet.
Aa öyle mi falan filan? Evet. Peki mecliste kaç milletvekili var? Onda da bana bir şey verdiler. Nasıl bir heyecan biliyor musun? Bacaklarım titriyor. Ben 430, onlar 450, 450 diye. Peki 5 Aralık ve 8 Mart tarihleri sana neyi hatırlatıyor? Onları tabii söyledim. Ve çıktım. Sınavdan çıktık. Merdivenlerde bekliyoruz. O sınav komisyonundaki bey çıktı. Dedi ki demek dedi şeydensin ha? Abdal Musa'dansın ha dedi. Evet dedim, Abdal Musa'danım. Ben de Tunceliyim dedi.
Ha.
Böyle.
<laughs>
<laughs> Sinan Yerlikaya'nın akrabası Aydın Yerlikaya. Sınav komisyon başkanımız, bizim de genel müdür yardımcımız. Gerçekten onların yardımlarıyla haklarını helal etsinler. Çok teşekkür ederim tekrar. Ben girdim. Dediler ki Hamza Baba tamam sınav oldu, kazandık. Ankara dolu, Uşak var, şey var, Mersin var. Hangisini istersin? Babam Mersin olsun dedi. Halbuki birbirine komşu olup en uzak iki ilmiş Mersin'le.
Antalya.
Evet, Antalya. Neyse gittim gene orada yurttan tanıdığım bir arkadaşımın babasının Hristiyan olduğunu biliyorum. Adının George olduğunu biliyorum. Arkadaşımın soyadıyla George Hanni birleştirdim. Aradım onları ve buldum. Gerçekten de kullanmadıkları, eşyalarını koydukları bir ev vardı ki orada kiralar yıllık peşin veriliyor. Babam beni buradan 500 lira borç alarak yolladı. Gerçekten parası yoktu. İlk maaşımdan gönderdim ve aşına denir şeyden sonra, müsaitten sonraki kardeşine borcunu öyle ödedim. Bizim öyle peşin verme şansımız yoktu. Ben de o sırada nişanlıydım. Nişanlı Diyarbakır'daydı. O evde şey kaldım ben. Kiracı kaldım. Kiracı da nasıl kiracı? Dediler ki Sibel okumaya devam ediyor. 2 milyon maaşın 500'ünü Sibel'in şeyi olarak vereceksin. Yurt parası olarak vereceksin. Bir süre sonra Sibel döndü geldi, dediler ki kızım sen de evleneceksin, çeyiz meyiz alacaksın. Sibel de döndü geldi. Senin kiran bundan sonra 200 lira. Bir de indirim yaptılar. Akşamları da bizi evlerine çağıran aile gibi o sembolik bir şeydi. Tabii ki alma verme dengesi bakımından iyi ki de almışlar o kirayı karşılığı olarak evlerine.
Evet. Daha sonra Antalya'ya geldin ama.
Daha sonra Mersin'den sonra evlendim. Nişanlım Diyarbakır'da astsubaydı. Diyarbakır'a gittim 10 aylığına. Evet, orada çok fazla dışarıya çıkmadım.
10 ayda.
Çok fazla araştırma yapmadım. Mersin'de çok güzel şeyler yapmıştım. Çalışmalar yapmıştım. Çok hevesliydim tabii.
Mersin'deki o çalışmalarımı yayınlayan Halk Eğitim Müdürü dedi ki yıllar sonra karşılaştığımızda üzülme, kırılma ama sana bir şey söyleyeyim dedi. Sen aslında dedi hatayı evlenmekle yaptın dedi. Evlendiğin zaman dedi bir çalışmalara şey yaptın dedi. Eşim bunlara çok aşina bir insan değildi o zaman evlendiğim insan. Çalışmalara o kadar eskisi gibi devam edemedim. Antalya'ya geldiğimde de benim abilerim, yani meslek olarak meslektaşlarım, büyük abilerim o kadar saygın değillerdi. Çok fazla da güzel şeyler yaptık mı? Bana göre yeterli değildi ama ne yapalım ki şartlar böyleydi. Çünkü ben evlendikten bir süre sonra buraya geldiğimde işte 5 aylık hamile olarak geldiğimde zaten hani biz çalışma yapmam mümkün değildi. Sonrasında da çocuğum 3 aylıkken talihsiz bir kaza geçirdim ben. Kaldırımda araba çarptı beni. 12 yerim kırıldı. 7 gün komada kaldım. 7 kere ameliyat oldum.
Ne zamandı bu ya? Allah Allah. Bu hiç.
96 yılının 16 Şubat'ında korkunç bir günde, fırtınalı bir günde böyle bir kaza geçirmişim. 6 ay bir kere hiç kalkamadım. 8 tane kaburgam kırıktı. Ve ondan sonra zaten çok uzun zaman raporlu kaldım. 7 ameliyat oldum dediğim gibi. Sonunda evliliğim kötüydü. İşte bir takım şeyler yaşıyor insan.
Evet.
Yaşadığımız her şey bizim bilincimizde. Bugünkü bilincimle biliyorum ki hepsine ben izin vermişim. Hepsine aslında ben karar vermişim.
Evet insan yani nihayetinde dönsek dolaşsak insanoğlu yani.
Evet, öyle öyle gerçekten de. Ve bütün o dersleri veren insanlara bugün teşekkür ederim gerçekten de. Bir gün evet kızıyor insan.
10 dakikanız var. 10 dakika.
He.
20.
Kızıyor insan.
10 dakika mı yazıyor?
Yok, 16 dakika şu an.
Kalmış.
Tamam. 10 dakika sonra.
Üzülüyorsun tabii. Bana bunu yaşatan, bana şunu yaşatan insan falan filan diye düşünüyorsun. Bir gün aldığım bir ruhsal eğitimde dedi ki, Yaradan dedi bizim tekamülümüz için, yükselmemiz için bazı insanlara sorarmış. Doğrudur, yalandır. Benim gönlüme yakın geldi, bilmiyorum. Siz ya da izleyenler ne düşünürler? Sen onun tekamülü için kötü bir role, yani kötü görünmek pahasına bu role şey yapar mısın, evet der misin diye. Onlar bir adım öne çıkarlarmış. Bizim için aslında. Bizim kötü sandığımız insanlar aslında bizim tekamülümüz için çok da minnettar olmamız gereken insanlarmış. Gerçekten ben buna yürekten inanıyorum.
Oy, sabah biraz önce seninle neler konuştuk işte benimle ilgili olmak üzere bir süre uğraştığımız şeyler var.
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Onları aslında her şey bizden bize.
<laughs> Hepsi.
Biz aslında kendimizi tamir ettikçe, kendimizi arındırdıkça bazı duygulardan, onlardan da yavaş yavaş kurtuluyoruz. Onlar aslında bizim iyiliğimiz için olan insanlarmış. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bugünkü bilinçle. Zaten benim gibi Düşünen, benim gibi bakan dünyaya bir insanla beraber geldiğim için de ben çok minnettarım. Siz zaten ata dostumuzsunuz.
Ha, Haşim canımız bambaşka bir insan.
Her zaman bizim için çok özel bir insansınız.
<laughs> Var olun. Ben bilmiyorum.
Yani gerçekten öyle.
Ben ev diyorum. Zaten hem siz özelsiniz. Hamza dede benim için epey bir zamandır da gelip gidemedim tabii.
Evet, evet, evet.
Yani törenlere de gelse köye gelemedim. Bir kopukluk da oldu. Ama işte yaşam dediğiniz gibi aslında çok da büyük sorunlarım yok ama işte biraz kendimi herhalde büyütüyorum sorunları kendi kendime.
Teşekkür etmemiz gereken şeylere baksak aslında çok daha güzel şeyler.
<laughs> Peki.
Gerçekten en büyük, en iyi meditasyon teşekkür etmek.
Evet.
Şimdi Türkü doğdu. O evliliğimden Türkü bir mucizeydi gerçekten de. Türkü çok güzel bir çocuk, kız çocuğu. Çocukluğumuz da birbirine çok benziyor zaten. Sonra işte eşimle yollarımızı ayırdık. Biz Türkü'yle beraber devam ettik yolculuğa. Türkü'yle beraber büyüdüm ben. Türkü'yle beraber oynadım, çocukluğumu yaşadım. Evet, çok oynayamamıştım çünkü annemin çok işi vardı.
Ay.
Üstünü batırma derdi. Tertemiz giydirirdi beni. Arkadaşlarım çamurlara belenirdi. Ben üstümü batıramazdım. Annemin çünkü çok işi vardı. Üniversitedeyken çocukluğunda onu yaşayamayınca üniversitede şey yapıyor. Üniversitede çok yaramazlık yaptım.
Ha.
Oynadım, keyfini çıkardım. Üniversite aslında benim için o anlamda olgunlaşma değil de çocukluğu yaşama dönemiydi diyebilirim gerçekten de.
Aa, çok güzel.
Ama çok güzel insanlardı. Üniversitede yoldaşlarım. Muhlis Akarsu rahmetli Ankara'ya her gelişinde beni alırlardı. Ben böyle bahçıvan kotlarımla onların muhabbetine katıldım. Musa Eroğlu, Necla Akben, Gülşen Altun, Yavuz Top gelirlerdi. Onların gittiği Gölbaşı'nda bir şey vardı. Restoran vardı. Abinin adı neydi? Ona mezarlarımızı sen yaptır falan derdi. Ben yapacağım derdi. Ay nasıl unuttum onun adını. Bir restorana giderdik. Abimin sevdiği türküleri söylerler, ben ağlarım. Çok çok güzel günlerdi.
Ha.
Gerçekten beni çok onore ettiler. Çok güzel günlerdi. Sanatçıları çok severdim. Hacı Bektaş'taki tabii sanatçılarla mesela Hacı Bektaş'taki Semah ekibimizle gittiğimiz günleri ki Hacı Bektaş tabii konudan konuya geçiyorum.
Abinin resmini evden hatırlıyorum. O acıyı hep söylemişlerdi hani.
Hacı Bektaş türbesi benim için çok özel bir yerdi. Yani annelik olsun, evlilik olsun, aşk olsun. Hani yaşadığımız bütün duyguların ötesinde o sandukanın olduğu odada yaşadığım an, hissettiğim duygu yoğunluğunu başka hiç kimseye, hiçbir şeye değişmem. Gerçekten çok farklıydı. Dedim ya kaza geçirdim. Kazadan sonra 7 gün komada kaldıktan sonra kendime geldim. Yanımda insanlar oturuyor. Sağımda solumda yatağın kenarında başucunda. Kendimi aşevinin, Hacı Bektaş dergahındaki aşevinin olduğu şeyde gördüm. Ve o sonra her şey normale döndü. Gittim orada şimdiki inancım değil ama bir kurban kestim. O zamanlar öyleymiş. Şimdi bir hayvanın canına kıyarak ibadet etmeye tabii kesinlikle katılmıyorum.
Cana kıyamıyorum diyorsun.
Yapmam da bundan sonra. O günkü bilincimle öyle yapmıştım.
Hacı Bektaş nereden geldim bilmiyorum. Hacı Bektaş'ı gezdim gerçekten de güzel. 13 kere gittim. 12 kere gidince hacı oluyoruz biz kendi inancımıza göre. Alınmış abdestim aldırılırsa, kılınmış namazım kıldırırlarsa, <laughs> yani öldürürlerse, evet biz de onu şah bildik gittik.
Siz de şah diyeni de öldürürseniz de biz de bu yayladan, bu yaylalarımız işte hem de bu yaylalar dağlarda biraz duman azaldı.
Evet gerçekten.
İşte Abdal Musa, Kaygısız'ın dağları, dur dağları, dur dağları.
Evet şimdi açıldı. Evet, evet, evet.
Şimdi
İşte sonra dedim ya işte türküyle beraber büyüdüm.
ne duygular?
Sonra kendime gerçekleştirdim. Bu kitabı yazdım.
Oralara şimdi geleceğiz.
Gerçekten evet.
Şimdi peki onu buraya bağlayıp ben de belki oraya geçeyim ya da nasılsa. Kültür Bakanlığı'nda ne çalıştınız, emekli mi oldunuz? Yani şey olarak.
Evet. Ben bu çalışmayı Kültür Bakanlığı'ndaki evet.
Hayır, onunla ilgili değil. Hayır, ya çalışma olarak diyorum. Yani çalıştınız,
Evet. Evet, halk kültürü araştırmacısı olarak çalıştım.
çalıştınız, emekli oldunuz.
Yani Kültür Bakanlığı halk kültürü araştırmacıları folklor araştırması deniyor ama ben hep halk kültürü araştırması demeyi seçtim ve benden sonra da bu deyim gerçekten yerleşti arkadaşlarımın arasında. Antalya'nın araştırmacısı, işte Sivas'ın araştırmacısı, Malatya'nın o yöreyi araştırır, derlemeler yapar. Bazen bir yerlere işte ben Mersin'den Diyarbakır'a, oradan Antalya'ya olduğu gibi tayin olurlar. Ama ben 95 Haziran'dan sonra hep Antalya'da kaldım. Buranın araştırmacısı oldum. Hep araştırmalarıma Türk'ün hem annesi hem babası olduğum için, ya olmaya çalıştığım için diyelim, olmak mümkün değil de yaz tatillerine veya sömestrlere denk getirerek mümkün olduğunca işte şehir içinde kalıp onların deşifrelerini falan filan yaparak devam ettirdim.
İşte çalışmalardan sonra bakanlıktan emekli mi oldunuz sonuçta?
Bakanlıktan evet emekli oldum.
Ne zaman?
Bundan 2 yıl önce herhalde emekli oldum. 20 yıl bekarlıktan sonra yaşamıma giren, eşini kaybetmiş bir insanla yolculuğa devam etmeye başladık ve sonra da yaşamımızın işte 2 yıldan sonra son bir yıldır Akçaeniş Baba Toprağı dönemi başladı böylece.
Evet, bundan sonra bunlara iki bölüm halinde daha devam edelim. Aşk olsun sevgili izleyenler, ikinci bölümümüzde nihayetlendi.
Teşekkür ederim. <laughs> Bir ara verelim, bir su içelim değil mi?